Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi kuzular yanında bağırıyor. Biz de burada hemen sütümüzü bir şey yapalım. Biberonlarımıza koyalım. Şimdi dün birisi şey demiş, 1 litre niye o kadar kuzuya veriyorsun? 1 litreyi sadece biz ara ara sık sık veriyoruz. Yani az az sık sık veriyoruz. Yani öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Demiş ki 1 litre süt neye yeter demiş. Hani öyle vermiyoruz. Az az sık sık. Öyle söyleyeyim size. Yani mesela şimdi veriyorum. 2 saat sonra şimdi kuzu yemi var önünde. Yonca var. Onu yiyor. Ondan sonra 2 saat sonra tekrardan veriyor. Hani anladınız mı? O yüzden 1 litre sütü şu an zaten kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane kuzu var. Hani 200 gramdan versek 800 gram, 250 gram versem bir tanesini 1 litre yapar yani. 2-3 saat arayla yani sık sık veriyorum arkadaşlar. Az az ama sık sık. Öyle söyleyeyim size. Şimdi anası zaten yok, onların yanında bağırıyorlar. Öbürlerinin zaten annesi var. Öyle aç kalan olursa ona da takviye ediyorum. Mesela teke de orada kendisi süt içiyor annesinden. Ama ben ona da takviye veriyorum. Neyse şimdi tamam çocuklar, geliyorum kardeşim ya, Allah Allah. Bunlar da var ya sabah akşam bağırıyorlar abi. Şimdi bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber şimdi yine kuzularımızı ilkten bir besleyelim. Ondan sonra koyunlarımıza bakacağız. Koyunları dışarı çıkartacağım. Tabii kuzuları bir ayırmam lazım. O beni yoruyor. Gerçekten şerefsizler büyümüş. Hemen anneleriyle beraber kaçmaya çalışıyor. Geliyorum Hüseyin. Tamam bağırma kardeşim ya. Allah Allah. Yan tarafta bak, o da bağırıyor. Neyse. Şimdi ben şunu bir kaynatayım arkadaşlar. Hemen kuzularımıza verirken orada devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir geldim. <laughs> Şuraya baksanıza. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Ya şimdi şu kamerayı şöyle bir sabitleyeyim arkadaşlar şuraya. Evet şimdi. Bak şimdi bak bak bak. İlk kim alacak biberonu? Evet. Minnoş hayır. Bak Rambo aldı. Zaten Rambo hemen kapıyor arkadaşlar biberonu. Zaten lan dur şşt, kız. <laughs> Kaç orada. Bunun anası var arkadaşlar. Onun anası var. Tekelerin anası var. Sadece 1, 2, 3 tanesinin anası yok. Şey pardon, 4 tane. Bunun da anası var da yani süt olmadığı için annesinde mastit olduğu için memelerde sıkıntı. O yüzden de ona da biz kendimiz veriyoruz. Bu kız ya, bu kız ya. İşte şimdi minnoş bu ne? Heh. Ha tamam bir dakika Rambo. Rambo hep üstün batırdın ya. Vallahi bak hep üstün batırıyorsunuz. Olmaz kardeşim böyle. Dur lan dur, senin sıran geçti. Dur dur vereceğim vereceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika dur şu kız içsin bir tane. Dur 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 dur. Bunu hep kendim besledim arkadaşlar. Hiç anne sütü içmedi. Maşallah bayağı büyümüş ya. Ve arkadan bak bak bana tekme atıyor o da.
Evet sana yeter. Şimdi baba senin 100 gramın daha var. Sen 100 gramını iç. Buradan yaylan. Hayır kızım, hayır. Evet şöyle oturalım. Lan bu ne papuş? Tamam Rambo yeter baba sana da yeter. Tamam yeter. Hayır hayır Rambo yürü git. Hayır sen de Hüseyin'de sıra. Evet Hüseyin. Çapkın Hüseyin. Ama benim kızıma baksana maşallah. Tamam dur dur sana da vereceğim şimdi bekle. Hüseyin de içsin abi biraz. En son ona veriyorum arkadaşlar. En son en küçüğüne çünkü öbürleri rahat durmuyor. Yani habire saldırıyorlar memeye. Hüseyin, Hüseyin geliyor. Hüseyin geliyor. Hüseyin yeter. Baba kaç gram oldu? Az daha varmış. Pardon Hüseyin'ciğim. Pardon Hüseyin'ciğim. Az bir şey daha içersen popoşa bak. Yani tamam yeter. Bunların hepsini ben kendi elimle. Hayır Rambo hadi. Hadi baba. Hadi baba. Hayır. Hadi ikile. Yürü yürü. Şşş. Hadi bak tokatlarım seni şimdi. Hah çok içtin değil mi? Ha kızıma. Hah şimdi sıra benim kızımda. Evet. Ya bu da ikiz de arkadaşlar. Anasında işte süt olmadığı için maalesef öldü. Yani öbürü maalesef öldü. Yani ne kadar da versem de. Ya Hüseyin baba sen içmedin mi ya? Gel. Heh, tamam. Şimdi hepsini arkadaşlar 200 gram, 250'şer gram. Rambo biraz fazla içmiş olabilir. Olsun. Çirem diye bak teke orada. Teke ne yapıyorsun ya? İşte teke. Şunun güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah var. Bak şş. Teke ne haber? He? <laughs> Oğlum gözlerin senin maviydi. Ne ara değişti lan? Böyle olmaz. Senin kız kardeşin nerede? Bunun kız kardeşi de buralarda bir yerde olması lazım. Alttaymış. Yani arkadaşlar bunlara burada ayrı bakıyoruz. Nasıl ayrı bakıyoruz? Dışarıda daha kuzu var. Şimdi onlara da gideceğiz sizlerle beraber. Biberonu koydum oraya, saldırıyorlar. Şimdi bunlara abi burada kuzu yemi veriyorum. Sonra ot da veriyorum arkadaşlar. Bunlar burada takılıyorlar. Bir de günde 3 kere 4 kere de bunlara mama yapıyorum. 1 litreye işte 4 tane kuzuya dağıtıyorum. Bazen işte biraz fazla yapıyorum. Tekeye de veriyorum. İşte buna da veriyorum. Bunun anası var ama anası da ya ne bileyim hiç içirmiyor ya. Çok sıkıntı. İçiyor da az içiyor. Biberonla veriyorum. Yok içmiyor. Şey yapmıyor. Biberonu sevmiyor. Hadi, hadi ben dışarı çıkıyorum. Hop valla kaçtım. Evet. Şimdi şöyle şunu da kapatalım. Burayı dün temizledim. Bugün hava biraz güneşli ama işte soğuk. Güneşli ama soğuk. Evet. Şimdi geldik koyunlara.
Şikayetçi herifler ne yapıyorsunuz? Beyaz daha yavrulamadı galiba. Evet, beyaz daha yavrulamadı. Şimdi ha bak bu 1. Şu 2, 3, 4. Bu da var. O gene gerçi biraz efendi. 4, 5 mi dedik? Kaç? 2, 4, 5. 5 tane kuzumuz da böyle dışarıda anneleriyle beraber. Ama bunları da içeri birazdan ayıracağım. Ondan sonra zaten yatıyorlar. Karınları aç değil yani. Onları da götüreceğim dışarıya. Anneleri beraber gezdireceğiz. Yani koyunları dışarıda gezdir demişsiniz. Zaten gezdireceğim de dün yağmur yağıyordu. Değil mi lan? He? Ha benim kızlara bak maşallah. Sen ne yapıyorsun? Siyahlı. Bakayım siyahlı. Siyahlının sütü var. Siyahlının sütü var güzel ama koyunlar biraz sıkıntılı. Ama benim teke maşallah. Ulan şey gibi parlıyorsun. Ay gibi parlıyorsun ha. Bir maşallah diyeyim bakalım arkadaşlar tekemize. Dün bu devrilmişti. Bunu sabitledim. Oradan bir de ileriden civata şey yaptım, taktım. Tamam. Oğlum niye kalktınız? Ben şimdi şu kuzuları toplayayım arkadaşlar. Onları da içeri koyayım tek tek. Ondan sonra koyunlarımızı çıkartalım. Evet arkadaşlar hadi çıkalım şimdi, kuzuları topladım. Babam da geldi. Ay, şu kapıyı açayım. Hadi gelin. Hadi bir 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 bir. Şimdi hemen gidelim abi meraya. Ya şunu bıraksa mıydım acaba ya? <laughs> Lan var ya içimde şey bıraktı ha. Neyse doğum yapabilir ama neyse sıkıntı değil ya. Zaten dışarıda doğum yapıyorlar. Biz içeri topluyoruz onları. Şimdi kuzuların hepsini içeri koydum. Kuzu yemi de verdim. Zaten babam da geldi üstüne. Dedim sen bakarsın onlara. Hayvanları dışarıda gezdirmem lazım. Çünkü başka türlü olmuyor abi. Hadi bakalım şuradan devam edelim arkadaşlar. Kapımızı açalım. Gidelim. Otlatma videosu demişsiniz de zaten çıkartıyorum ben her gün ama yağmur yağdığı zaman da çıkartmıyorum yani. Hadi gel gel. Ha, hep soğan yiyorsunuz da. Hadi gidiyoruz. Hadi. Şimdi hava soğuk, rüzgar esiyor. Hadi. Hadi. Ha ha. Şşt. Haydi. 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 Şimdi yavaştan biz gidelim abi. Şu şeyimi de fermuarımı da kapatayım. Haydi kızım. Haydi bir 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 bir. Tamam böyle. Dışarı çıkartacağım. Şimdi Arabul var bizim burada. Arabul Et Lokantası, reklam yapalım buradan da. Bak şu koyun abi atlamaya çalışıyor. Baksana ya. Oğlum sen koç değilsin lan. Sen koyunsun ya. Allah Allah. Bunlar da çift cinsiyetli bir şeyler. Onlar keçilerde oluyordu herhalde değil mi? Aa, koyuna bak ya. Hem gebe değil hem de öbürlerini atlamaya çalışıyor ya. Neyse. Şimdi bu bir ablamız demişti. Ablacığım şu niye böyle şey yapıyor diye. Tek tek yürüyor diye. Yani topallıyor diye. Falan doğum yaptıktan sonra öyle oldu.
Yani acaba kramp mı girdi, düzelemedi, bir şey oldu ama yani hala öyle şey olmadı yani. Ayağının altına da baktım ben. Hani şey var mı diye, bir sıkıntı var mı? Yok. Yani ayağının altını da temizledim. Yıkadım. Öyle hiçbir şey yoktu. Ne çivi ne bir şey. Ama sadece öyle doğumdan sonra şey oldu. Şimdi onları da şöyle çevirelim. Şu yan tarafa geçirelim. Hay hay. Ya sen var ya abi kardeşim. Diken takıldı ayağımıza. Ha. Evet. Şimdi hava soğuk arkadaşlar. Şöyle gidelim. Ha, çocukların da kulübesi burada. Burada da takılıyorlar. Şurada da güvercinler var. Hatta şunlar öyle biraz dursun. Biz sizlerle beraber şeye bir bakalım. Kuşlara. 20 tanesini ben verdim bizim gençlere. <laughs> Hop, bu ne lan? İçerisi dolu. <laughs> Neyse açmayayım kapıyı da. Yani içerisinde dolu güvercin var. Çocuklara bana hediye geldi. Ben de çocuklara hediye ettim. 20 tane güvercin verdim onlara. İçeride toplam 29 tane falan güvercinleri oldu. Havalar soğuk, havalar ısınsın. Onları da uçurmaya geliriz. Ben artık biliyorsunuz kanatlı şey yapmıyorum, beslemiyorum. O yüzden de çocuklara verdim. Bir tane hindimiz var. Allah aslında ona da bakabilirdik ha. Neyse gidince bakarız eve. Çıkardı mı çıkarmadı mı diye. 3-4 günü falan vardı. Bir bakalım. Ya şu yoldan karşıya geçirmem lazım. Arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bakalım şimdi. Gideriz. Trafik fazla oluyor. Gel. Hadi. Yine ot var ya. Yine yani şöyle gördüğünüz gibi burada da öyle fazla yok ama yani yine ot var. Yine otlular arada sırada. Bak şu koyunlar da kaşınmaya giriyor. Şuraya tırların altına giriyorlar. Kaşınıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Neyse şimdi ben bunları bir yolun karşısına geçireyim. Sen daha doğru mu herhalde? Yok. Ben bunları bir yolun karşısına geçireyim. Orada devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçirdim şimdi yoldan karşıya. Şimdi böyle görüyorsunuz buralarda fazla fazla ot var. Yani haftanın 3 günü buraya geliyorum. Babam da getiriyor zaten. Babam bazen yol kenarına götürüyor gene. Ama işte <laughs> dikkat ediyor yani bu sefer araba çarpmasın diye. Gel kızım ha. Hadi maşallah. Burada fazla ot var. Yani buraya yol kenarı olduğundan dolayı gene güzel ot var. Şöyle bir gidelim. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz de. Nasıl geçeceğiz? Gel. Hadi. Otlatmak güzel ya. Hem huzur veriyor adama hem de öyle hayvanların karnı doyuyor. Hem maliyetten düşürüyorsunuz.
Güzel otlatmak keyifli arkadaşlar. Ben sigaramı aldım yanıma değil mi? Neyse. <laughs> Bu arada sigara içiyoruz yani. Keşke içmez olaydık ama yapacak bir şey yok. Hadi gel. Hadi. Gele bakalım. Şuradan çıkacağız. Şuradan yolumuz var arkadaşlar. Şimdi bizim sokaktaki geç kızım sen. Şuradaki köpekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Orada çok fazla köpek var. Geçen bir neredeydi ya hatırlamıyorum ama Talha Hoca bir şey paylaşmıştı. 3-4 tane köpek bir tane küçük kıza saldırıyor. Ay kızım yukarı yukarı, hadi yukarı, siz yukarı yukarı, hadi siz yukarı gidin. Ondan sonracıma şey oluyordu, nasıl diyeyim size, kız da gidip kamyonun altına giriyordu. Yazık günah ya vallahi kıza çok üzüldüm gerçekten de. İşte aslında yani bunları toplamaları lazım. Çok sıkıntı yani, gerçekten de çok sıkıntı. Hele hele o şehir aralarında, şehir işlerinde köpek, sokak köpeği biraz sıkıntılı oluyor. Yani şimdi çoğu insan duyar kasıyor ama şimdi abi olmuyor yani, bazen olmuyor arkadaşlar. Hani bir sokakta bir iki tane sokak köpeği olabilir ama işte 5-10 tanesi biraz fazla oluyor. Yani ne olur ne olmaz. Şimdi hayvan sonuçta değil mi? Sizin de çocuğunuz olabilir yani. Dikkat edin. O duyar kasanlar var ya, onlara sesleniyorum. Sizin de çocuğunuz olabilirdi o kamyonun altında kalan. Tabii Allah hiç kimse öyle şey göstermesin de dediğim gibi yani biraz toplamaları lazım yani. Çok böyle saldırgan olan köpekler falan var. Onları toplarsalar çok çok seviniriz. Buradan da mesajımızı vermiş olduk. Evet, yol kenarındayız arkadaşlar. Bugün Arabalet lokantasındayız. <laughs> Neyse, bugün reklam yapmayalım. Şimdi beyaz keçinin doğurmasını bekliyoruz. Ondan sonra nasıl gidiyor günler? İyi gidiyor. Şu anlık şükür ediyoruz arkadaşlar. Hayvanlarımızı doyurmaya çalışıyoruz. Gerçekten de güzel buralar. Hani yeşillik, Allah'tan meramız biraz var. Yani hani öyle dağlar kadar meramız yok ama gene de buna da şükür. Şöyle şuralar gördüğünüz gibi milletin tarlası ama hiç işlemiyorlar. Bize de mera olarak kalıyor. Şöyle yol kenarlarında da genelde fazla ot var. Onları genelde biz kullanıyoruz arkadaşlar. Hayvanlarımızı çıkartıyoruz. Otlatıyoruz. Hatta şuraya gideceğim birazdan. Teskinin olduğu yere. Orada da gayet güzel ot var. Orada da videomuza devam ederiz. Şimdi şunlara öyle biraz şurada bir otlasınlar. Devam edeceğiz arkadaşlar. Gel kızım gel Karamel. Sen arkada kalma gel. Evet arkadaşlar, geldik şimdi Teskinin bu tarafa. Şöyle göstereyim sizlere de. Burası lağım arıtma tesisi miydi? <laughs> Öyle bir şeydi. Geçen abi söylemişti ama. Neyse şimdi geldik. Bu taraftayız. Hayvanlar güzelce neye yayılıyorlar? Yayılsınlar. Bak kızım aşağı düşersiniz, tamam beni uğraştırırsınız vallahi bayır aşağı. Burada ben bile sizi kurtaramam ama. Akşam sofrada şey yapmayayım sizi yani, yemeyeyim. Zaten azsınız. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi Bunlar böyle güzelce burada otlasınlar. Geçen bir tane köpek geldi. Çocukları çağırdım vallahi. Gelin dedim çabuk, köpek üstümüze geliyor. İşte kovalıyorum ama gene de gitmiyordu. Bayağı da büyük bir köpekti. İnşallah bugün rast gelmez köpeğe de. Neyse. Şimdi dediğim gibi geçen yine bahsettim. Koyunların memeleri biraz mastit. Sizler alırken ilk önce ağızlarına bakın arkadaşlar. Yani yeni hani alacağım diyen bayağı bir arkadaşımız var, abimiz var. Koyun beslemek isteyenler. Yani alacaksanız dediğim gibi fazla almayın bence. Yani <laughs> bu aralar biraz sıkıntı. Biliyorsunuz mazot 20'yi geçti herhalde. Mazot şimdi yükselince yemlerde adam biliyorsunuz kamyonla şey getiriyor, malı getiriyor. O yüzden de yeme de biraz fazla zam geliyor. O yüzden arkadaşlar ben sizler için söylüyorum. Yani alacaksanız az alın. İşte 3-4 tane alın. İşte fazla da bir şey beklemeyin. Eğer şey yapacaksınız yani böyle keyfinizi alacaksanız 3-4 tane sizi gene şey der yani. Ama ben dediğim gibi her zaman keçiden yanayım. Keçi işte bir güzel böyle sanen keçisi olsaydı böyle günde 3 litre falan süt sağsaydık bu durum bizi gerçekten de çok sevindirirdi. Olsun. Ya buna da şükür yani. Sonuçta hayvanımız var yani. Ama ileride tabii bunları değiştireceğiz. Yani siz kalmayacaksınız kızlar. Boşuna burada şey yapmayın yani. Kendinizi böyle ebedi sanmayın yani. Anladınız mı? Neyse bakalım ya, olmadı. Bir ablamız gene demiş ki Doğa ablamı ya. Valla unuttum adını, affetsin. Karameli yavrularıyla ver, yeni keçi al demişsin de. Valla şu an hepsini koydum şeye. Yalan yok, satılığa koydum arkadaşlar. Dediğim gibi sürüyü değiştirmem lazım yani. Çünkü çok fazla sıkıntı. Mesela gebe olmayan hayvanları bize kakalamış olması bizi <laughs> biraz üzdü. <laughs> İşte anlamıyorduk, nereden bilelim biz koyun şeyini. Hevesimiz vardı. Koyun dedik alalım, şey yapalım. Babam aldı öyle getirdi ama işte dediğim gibi biraz koyunlardan biraz sıkıntımız var. Olsun, gene de buna da şükür diyoruz. Evet, şimdi bunlar güzelce ne yayılsınlar. Oğlum içeride niye böyle sessiz değilsiniz he? Abi içeride çok bağırıyorsunuz kardeşim. Stres altında mı diyeceğim yani, zaten dışarıdan içeri geçiyorsunuz, bir daha bağırıyorsunuz. Kuzuları da veriyor size. Allah Allah, daha ne yapalım yani size. Ama dediğim gibi koyunculuk güzel yani, böyle alıp gezdirmesi, insanın kafası açılıyor, güzel. Düşünebiliyorsunuz. Eğer planlarınız varsa planlarınızı yapabiliyorsunuz yani, düşünüyorsunuz öyle. Hayvanlar da güzelce ne böyle yeşillikte otlanıyor. Gayet güzel. Şimdi bu çok kendini başına alıp gidiyor. Buna bir sistem nasıl bir şey yapsak ya? Zaten bir tane memesi kör onun. Olsun. <laughs> Zaten şimdi hangisini göstersem memesi kör abi.
Olsun olsun. Bizde de böyle bir şans var. Yapacak bir şey yok. Bir de şey, geçen bir video izlemiştim. Koyunların sütünü içinde bırakmamak lazımmış. Yani akşamları sağmak lazımmış. Sağma işi biraz benim için sıkıntı oldu. Çünkü hani o yemlikler var, bazen böyle izliyorum. Dayı kilitliyor. Ondan sonra direkt arkasına geçip sağıyor. Bizde onlar olmadığı için bazen babamı çağırıyorum. Babam geliyor işte tutuyor. Ben sağıyorum. Ben tutuyorum. O sağıyor. Akşam içinde süt bırakmamak lazımmış. Yani bunu da öğrendik. Biz de birkaç öyle bir şey öğreniyoruz arkadaşlar. İzleyerek birkaç tane abimiz var. Onları izleyerek şey yapıyoruz. Ama tabii çoğunlukla sütü taşlaşmış olduğu için hani anca 3 tanesini sağabiliyoruz. O da zaten ondan sağıp öbürlerine veriyoruz. Yani öyle bir sistem yapmaya çalışıyoruz. Değil mi lan? He? Ciğersiz. <laughs> Bu ciğersiz çok şey böyle, çok namussuz. Hep kapıda bekliyor. Diyor ki bana bağırıyor böyle. Bir de yaşlı bir kart bir sesi var. Böyle yapıyor. Bana diyor yem ver diyor. Ama abicim senin ne ayrıcalığın var he? Hadi kuzun olsa diyeyim ki eyvallah. Bunun da kuzusu var. O da mı be diye bağırsın. Neyse otunu yesen. Konuşuruz sonra. Evet arkadaşlar, geçirdim karşıya. Yeter artık. <laughs> Hem ben acıktım hem üşüdüm de. Bayağı da durduk. İyi ya, doydur biraz. Doydu, bana nasıl koşuyor. Hemen hemen içeriye. Hemen abi. İnsan bir beni bekler. Ben sizin başınızda duruyorum ama. Ben sizi bekliyorum. Kardeşim olmaz böyle. Çok hainsiniz. Gerçekten var ya. Bunlar çok hain. <laughs> Neyse. Şimdi Fethi amcanın tavukları da burada. Şimdi gidelim arkadaşlar. Kuzuları da bir sağalım, buluşturalım. Yeter ya, doyurduk yani azıcık. Oy oy oy. Haydi bakalım, orada devam edelim. Evet, geldik arkadaşlar. Gerçekten soğuk ya. Bakın şerefsizler ne yapıyor. Oo, keyifler yerinde. Ha? Hüseyin, Rambo, Minnoş. Keyifleriniz gıcır. Anne geldi. Geleceğiniz mi? <laughs> Maşallah hepsi yatıyor. Şimdi gelsinler. Çık dışarı baba. Çık. Allah Allah. Tek tek yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Koş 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 koş. Koş. Ama dur, bunu göstermemiz lazım. Çünkü annesi hani öldüğünü zannetsin zaten. Ben geliyorum aşkım şimdi. Hadi birazdan geliyorum sana. Tamam mı? Bekle. Şimdi öldüğünü zannetsin. Zaten süt vermiyor. Çok da fazla bağırıyor arkadaşlar. Yanına salıyoruz yine var. Teke! Teke! Alo! Hadi. Şimdi buluşturalım. Onların da zaten annesi yok ama neyse. Şimdi bu bunu arkadaşlar, bu emmeye çalışıyor. Ememiyor mu acaba? Bakın şimdi.
Memesini buldursa bulduracak ama. Bulsana oğlum meme. 2 tane meme var orada ya. Buldu galiba. Neyse ha. Evet arkadaşlar, şimdi bunları da buluşturduk. <laughs> Üçkağıtçı karamel, üçkağıtçı karamel. Şimdi biraz da kuzular da tarlada azıcık böyle biraz oyun oynasınlar. Şey yapsınlar. Stres atsınlar. Evet. Nerede o bizim koyunumuz? Memesinde sıkıntı olan burada herhalde. Ha, şu. Tamam o. Kalsın, ona kuzuyu göstermemem lazım. Çünkü kuzusu varmış gibi hayal ediyor olmasın. Yani çünkü biraz sıkıntı var. Tekeler. Oğlum yavaş lan, yavaş lan. Yavaş. <laughs> Nasıl yemiyor? Bak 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 bak. Allah'ım yarabbim. Neyse. Bak senin kuzun öldü kardeşim, öyle düşün. Zaten bir tanesi öldü. Ne güzel erkek de o öldü arkadaşlar. Bugün de çekeleyeceğim. İğneyi vurdum. 3 gün vurdu dedi veteriner. 3 gün vurdum. Bir düzelme olmadı. Şimdi bugün de yatırıp çekeleyeceğim yani memesini. Gelmiyor ama olsun, yine de çekelemekte fayda var. İnşallah düzelir ya. İnşallah düzelir de. <laughs> 4 tane şu an kuzuya bakıyorum. Bir tane eksilir değil mi lan? Bunun da anası nerede? Bunun anası üçkağıtçı anası. Abi yok ya, onda da hayvanı içirmiyor mu? Ben anlamadım gitti. Benim kendim içirdiklerim maşallahları var. Anası olanların ya herhalde yaşlı olduğundan dolayı sütü de tam şey etmiyor arkadaşlar bunların. Vallahi ne bileyim, ben de anlamadım gitti. Yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyoruz yani. Evet şimdi Hüseyin. Vay vay vay, sen benim tekeye bak. Bak bak bak, sen benim tekeye baksana abi. Oy oy, elimi ısırıyor. O elimi ısırıyor bu. O şerefsiz elimi ısırıyor. Evet arkadaşlar, ufaktan videonun sonuna geldik. Bu doğuracak, az kaldı. İçeride doğursun, tamam mı? Rüzgar da başladı tekrardan. Şimdi hava bugün de soğuk. İnşallah yarın kar yağmaz ama havayı görüyorsunuz. Biraz sıkıntılı. Vallahi duruma göre bakacağız artık. Kar mı yağar, yağmur mu yağar onu bilmiyorum. Bak bak yine gitti. Neyse gitsin, önemli değil. Kuzusu olmadığını şey yapsın, hissetsin. Ondan sonra zaten bırakır. Öbürü de aynı şekilde öyle olmuştu. Çok bağırıyordu, acayip bağırıyordu. Gece, sabah, akşam hep bağırıyor. Ama kuzusu ölünce artık kuzuyu görmeyince şey yapmadı yani, bağırmayı da kesti. İnşallah öyle olur. Kuzunu bulamazsın. Senin kuzun yok. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.